Tam bir iş kadınısın. Sultan kız. Kahvaltıya gelmişken bile koltuğunun altında bir mesele. Söyle bakalım. Neymiş benden özel konuşmak istediğin şey?
Niyetim iş konuşmak değil. Ömer'le beni evlendirme niyetini biliyorum. Gülnaz'la nikahını düşür. Niyetin sultansa sultanı al dedin, o da reddetti. Her şeyden haberim var. Ben senin Ömer'i konağa döndürmek için kullanabileceğin bir piyon değilim Celal Ağa. Bunu söylemek istedim.
Şimdi anlamadım ben. Yanlış mı bileyim? Sen Ömer istemiyor miydin? Birbirinizle güveniniz yok muydu? Yanlış mı bileyim ben?
Doğru biliyorsun. Ama artık geçmişte kaldı. Sonuçta o evli bir adam.
Evli ama zoraki bir evlilik.
Öyle mi? Kim zorladı onu bu evliliğe?
Şimdi sultan kız. Bunun için beni suçlama. Şartlar öyle gerektirdiği için bu evlilik oldu. Ama adam mutsuz. Ben de öyle bir şey teklif ettim. Ne var şimdi bunda?
Eğer samimi soruyorsan ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Sen bu evliliği isterken de niyetin menfaatli, boşanmalarını isterken de niyetin menfaatli. Ama evlilik bir oyun değil, insanlar da senin oyuncağın değil. O yüzden bırak, herkes kendi yoluna gitsin. Müsaadenle.
Canım anam iyisin değil.
İyi misin? Şu bir yastık daha koyalım mı arkana? Ha?
Ya sen bu ara niye bu kadar çok hastalanmaya başladı?
Ya ona sıcak bir şey kaynatsaydık ya. İyi gelir daha ana.
Anacığım yani kendine iyi bakmıyorsun ha sen.
Vallahi çok iyi gelir ya.
Anam benim canım anam iyisin değil. Kurban olurum sana. İyisin değil mi? Ana bak sen bu ara çok yoruyorsun ha kendini.
İyiyim, iyiyim.
Araştıracak bir şeyler Hele baksana ne oldu ki böyle? Anam benim kurban olurum.
Biraz nefesim daraldı, nefesim.
Nasıl oldunuz? Daha iyisiniz ya.
Nefes, nefes.
İyi olacak inşallah kızım, sağ olasın. Geçmiş olsun tekrar. Sağ ol.
Ya anne sen niye kalkmıyorsun? Yaslan şuraya. Kızlar içeri girdi diye kalkmıyor şey yapmıyor. Tamam ama yoruyorsun kendini. Ya siz yoruyorsunuz ananızı. Ne diye geliyor bu zaten her yere? İyisin değil mi anacığım?
Ah, biraz dinlensem iyi gelecek.